Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Biliyorum e, videoları biraz geç atıyorum ama arkadaşlar acayip yoğunum. Çünkü tercihler dönemi başladığı için öğrencilerimizin tercihlerini yapıyorum. E, onlarla uğraşıyorum. Okul şey yapıyorum, e, ayarlıyorum. Okul analiz ediyorum. Puanlara bakıyorum, yüzdeliklere bakıyorum. E, biraz yoğun olduğum için. Bu aralar biraz yoğunluğum var ama geçecek, merak etmeyin. E, saat on on bir civarlarında atmaya başlayacağım. Ama bu aralar biraz yoğun olduğum için e, maalesef bu şekilde idare edeceğiz. Anlaştık mı? Evet, bugün kareköklü ifadelerle ilgili konuşalım istiyorum. Yani kareköklü ifadelerin başlangıcı gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, bu kareköklü ifadeler neymiş, ne değilmiş, biraz onlardan bahsedelim. Şimdi öncelikle biz kareköklü ifadeler kısmında şu tanımı bilmemiz lazım. Diyor ki bir tam sayının karesi olan pozitif tam sayılara tam kare pozitif tam sayılar denir. Mesela birin karesi. Mesela birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi böyle gidiyor. Gibi sayılar tam kare pozitif tam sayılardır diyeceğiz. Peki biz kareköklü ifade kısmına baktığımızda karekök simgemizin bu olduğunu, negatif olmayan bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir. Karekök simgesi de bu şekilde gösterilir. Bunu biliyor muydunuz? Hemen göstereyim. Hani bazen ana, anneleriniz, anneleriniz de şöyle der ya. Zıkkımın kökü ne var? Zıkkımın kökü ne var? Şimdi bak, buradaki zıkkımın kökü ne demek? Şimdi öncelikle köklü ifade simgesi vardı biliyorsunuz ki, hop köklü ifademi yazdım. İçerisine yazıyorum zıkkımı. Zıkkım. Tamam. Şimdi bak, bunların her biri yan yana bu şekilde yazıldığı için aslında bunları çarpma işlemi olarak düşünmemiz gerekecektir. Zıkkım. Şimdi biz kareköklü ifadeden herhangi bir sayının karesi olursa dışarıya çıkartıyoruz. Mesela bunun karesi olduğu için ikinin karesi örnek veriyorum. Bu iki diye dışarıya çıkacaktır. O zaman ben şu zıkkımın içerisine ne yapıyorum biliyor musun? Şöyle yapıyorum. Şimdi Z'den bir tane var. Z'yi yazdım. Çarpı. I'dan kaç tane var? bir çarpı birden, yani iki tane I'yi çarparsam I'nın karesi. Çarpı. K'den kaç tane var? iki tane var. K'nin karesi. M'den kaç tane var? bir tane var. Bu şekilde. Sonra diyorum ki burada karesi olanlar kimler? I ve K. O zaman bunları I ve K olanları dışarıya çıkarıyorum. İçeride ne kalıyor? Z ve M kalıyor. Yani zıkkımın kökü dedikleri aslında arkadaşlar bu. Anlaştık mı? Hani anlıyoruz. Zıkkımın kökü neredesin diyor ya. Aldık işte. Al size zıkkımın kökü. Tamam. Kareköklü ifade bu kadar arkadaşlar. Size bu alanda daha da böyle ayrıntılar anlatacağım tabii ki. Bakın.
Şimdi alanı altmış dört santimetre kare olan karenin bir kenar uzunluğunu bulunuz. Şimdi alanımız altmış dört santimetre bir kare, şey kare. Arkadaşlar kare demek, karenin bir kenar uzunluğu demek alanının kök içine alınmasıdır. Yani mesela buranın alanı altmış dört ya mesela. altmış dört santimetre kare. Bunun bir kenar uzunluğu kök içerisinde altmış dörttür. Yani şunu diyeceğiz. Bir karenin alanı veriliyorsa onun bir kenar uzunluğu alanının kök katıdır. Yani köküne alınmış halidir. Kök altmış dört. E zaten kök altmış dört de sekizin karesi diye dışarıya çıkacağı için, yani sekizin karesi diye yazılacağı için kare ile karekök birbirlerini götürüp sekiz diye dışarıya çıkacak. Yani aslında buralar sekiz. Aslında sekiz değil. Aslında kök altmış dört. Biz direkt sekiz olarak yazıyoruz. Anlaştık mı? Kök altmış dört olarak da yazılıyor bu. Okey miyiz? Peki. Bir de şu var arkadaşlar, önemli. Mesela diyor ki kök on dört sayısının hangi doğal sayıya daha yakın olduğunu belirleyelim ve sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Mesela kök on dört. Bakın şimdi kök on dördü yazıyorsunuz. Şimdi bu kök on dört herhangi bir tam kare sayı değil. Değil mi? Yani bakıyorum tam kare sayı değil. Peki buna yakın olan tam kare sayılara bakalım. Şimdi birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, beşin karesi yirmi beş. Aa dur, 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 dur. Şimdi bak şuradaki on dört, şimdi ben bunların hepsini köküne alırsam mesela burası kök bir, burası kök dört, burası kök dokuz, burası kök on altı, burası kök yirmi beş. E şimdi bakıyorum kök on dört hangi sayılar arasındadır? Kök dokuz ile kök on altı aralığındadır diyeceğiz. E tamam, kök dokuz ve kök on altı aralığında ya. O zaman ben diyeceğim ki bu sayı kök on dört, yani aslında üç ile dört arasında bir sayı olması gerekiyor. Peki kime daha yakın olarak düşünmemiz gerekiyor? Aradaki farka bak, artı iki, aradaki farka bak, artı beş. Demek ki buradaki kök on dört kök on altıya daha yakındır. Yani dörde daha yakındır. Hemen sayı doğrumu çiziyorum. Burası sıfır, bir, iki, üç, dört olsun mesela. Burası da beş olsun. Şimdi üç ile dört arasında olacağı için üç burada, dört burada ama kime daha yakın? dörde. Demek ki burası kök on dört olabilir diyeceğiz. Anlaşıyor muyuz? Bu şekilde düşünürseniz bu kısmı halledebilirsiniz. Anlaştık, anlaştık. Şimdi şunu da anlatayım. Herhangi bir sayının karesi kökten kurtulabilir arkadaşlar. Bakın. Şöyle tamamen siliyorum. Yani biz kök ifadesinden kurtulmak istiyor isek tam kare sayıları bilmemiz gerekiyor. Mesela diyelim ki kök otuz altı. Sen bu kök otuz altı altının karesi olarak bilirsen eğer bunu direkt altı diye yazabilirsin. Çünkü kök otuz altı demek altının karesi demek. Buradaki iki seni buradaki hapishaneden kurtarıyor. Yani kökten kurtarıyor. O zaman diyorum ki iki ile kök ikiyi klima, sakin ol oğlum.
E, bunlar birbirlerini götürüp direkt altı diye çıkıyor. Mesela kök kırk dokuz nedir? yedinin karesi direkt yedi diye çıkar. Mesela kök altmış dört sekizin karesi olduğu için direkt sekiz diye çıkar. Anlaştık mı? Mesela kök bir direkt birin karesi olduğu için bir diye çıkar. Mesela kök dört ikinin olduğu için iki. Ama kök üç çıkamaz. Herhangi bir sayının karesi değil. Mesela on beş, kök on beş herhangi bir sayının karesi değil. İçeride kalır. Anlaştık mı? Yani biz dışarıya çıkmak istiyorsak, dışarıdan çıkmak istiyorsak kökün içinin kesinlikle tam kare olması gerekiyor diyeceğiz. Okey. Okey. Okey, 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 okey. Çok güzel. Şimdi geliyorum aşağı tabii ki de. Tabii ki de sorulara bakalım. Şöyle biraz büyüteyim. Bir de bakayım görünüyor mu? Görünüyor mu? Görünüyor. Mükemmel görünüyor. Harika görünüyor. Şimdi diyorum ki bu iş için kaç metre dikenli tele ihtiyaç vardır? Alanı yüz altmış dokuz metrekare olan kare şeklindeki bahçe. Bak şimdi alanı diyor, kare diyor. Hemen çiz bir tane küçük kare. Görsel olarak ihtiyacımıza, işimize yarayacak. Mesela buranın alanı neymiş? Alanı yüz altmış dokuz. üç sıra teller, üç sıra dikenli tel dikilecekmiş. Benim neyi bulmam gerekiyor? Tabii ki bir kenar uzunluğunu bulmam. Dedim ki eğer bir kare ise karenin alanı veriliyorsa o zaman bunun bir kenar uzunluğu alanının köküdür. Yani mesela kök yüz altmış dokuzdur. Şimdi şey diyeceksin hocam yüz altmış dokuz kimin karesidir? Kareleri hesapla ezberlemeye çalışın arkadaşlar. Ya aslında soru çözdükçe olur ama pratikleşebilmek istiyorsak ezberleyin. Mesela birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, işte beşin karesi, altının karesi, yedinin karesi, sekizin karesi, dokuzun karesi, onun karesi. Mesela burada bir, işte dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz. on birin karesi yüz yirmi bir. on ikinin karesi yüz kırk dört. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Bir de şöyle yakalayın. Mesela bir ya, bir, on birin karesine bakacağım ya, bir çarpı birden sonu bir olması gerekir ya, yüz yirmi bir. Mesela iki, ikinin karesini alırsam iki çarpı ikiden dört, sonun dört olması lazım. on üç, üç çarpı üçten dokuz, demek ki sonunun dokuz olması gerekiyor şeklinde de düşünebilirsiniz. Demek ki kök yüz altmış dokuz on üçün karesi olacağı için ben bunu dışarıya on üç diye çıkartırım. Ee, aha benim o zaman bir kenar uzunluğum on üç olduğu için dört tane kenar olduğu için on üç çarpı dört yaparsam buradan ne olacaktır? on iki, bir, beş, elli iki olacaktır. E bu elli iki nedir? Yahu bu elli iki aslında bir tane telin, bir tel örgünün uzunluğudur. Ama adam bana diyor ki üç sıra tel diyor. Bir sıra tel elli iki. E geliyorsun diyorsun ki o zaman ben elli ikiyi üç ile de çarpayım. üç kere iki altı, üç kere beş on beş. Demek ki yüz elli altı metrelik bir tele ihtiyacım vardır diyeceğim. iki.
Kök yüz doksan sekiz sayısı aşağıdakilerin hangi tam sayılar arasındadır? Şimdi kök yüz doksan sekiz, bak kök yüz doksan sekizi yazdım. Şimdi ben tam kare sayıları hatırlıyorum. Yani on ikinin karesi yüz kırk dört, on üçün karesi yüz altmış dört, on dördün karesi yüz doksan altı gibi. yüz doksan altı. Bakın on dördün karesi. Hocam ben on dördün karesini hatırlamıyorum. Bak direkt şöyle yapabilirsin başlangıç olduğunuz için. on üç. De ki on üç çarpı on üç nedir kardeşim ya? üç kere üç dokuz, üç kere bir üç, bir kere üç üç, bir kere bir bir. Şöyle topladım. dokuz, altı, yüz altmış dokuz. E, yüz altmış dokuz, <clears throat> on dördün karesini bul hemen. on dördün karesini hemen şöyle buluyorsun. dört kere dört on altı elde var. bir, dört, beş, bir kere dörtten dört, bir kere birden bir. Topladın altı, dokuz, bir, yüz doksan altı. He, dedin ki bak bu yüz doksan sekiz zaten. E, bu ikisi arasında olabilir mi? Bakın yüz, yüz altmış dokuz, yüz doksan altı arasında olabilir mi? Hayır, olamaz. E zaten sen bunu yüz doksan altı olarak bulmuştun. Sonra on beşin karesini bulacaksın. iki yüz yirmi beş. Peki yüz doksan altı ile iki yüz yirmi beş arasında mı yüz doksan sekiz? Yes. Buradadır deyip cevabı bol olarak işaretlersiniz. Okey miyiz? Yani başlangıçta üşenme, sıkıntı yok, zaman kaybedebilirsin. Okey ama öğreneceksin. Yani on dördün karesini hatırlamıyorsun. Abi on dört ile on dördü çarp, çarp yani sıkıntı yok. Böyle böyle alışacağız. Böyle böyle alışacağız. üç. Mesela kök elli dokuz sayısı hangi doğal sayıya daha yakındır? Bakın kök elli dokuzu yazıyorsunuz tam ortaya. Sonra diyorsunuz ki kek, kek ne? Kek. Canım kek çekti olsa da yesek falan. Kök elli dokuza baktığında kök elli, kök, kök, kök elli dokuzun hemen kök elli dokuzdan küçük olması gerekiyor. Bak kök elli dokuzdan küçük olacak. Tam kare olacak. Kimdir var? Ee, yedi olsa kırk sekiz, altmış dört, yedi. Yani yedinin karesi arkadaşlar kırk dokuz olacaktır. sekizin karesi kaç olacaktır? altmış dört olacaktır. Tamam mı? Yani bu sayı aslında yedi ile sekiz arasında. Klima bana tükürüyor arkadaşlar. Su geliyor, fırlatıyor böyle, tükürüyor herhalde. Evet, yediye sekiz arkadaşlar. Okey miyiz? Ama hangisine daha yakın? Bak aradaki fark kaç? O artı on. E, aradaki fark kaç? Artı beş. Şimdi bakın. Artı beş farkım var. Artı on farkım var. O zaman kime yakın? E sekize daha yakın değil midir? O zaman diyeceğim ki bu sekize daha yakındır diyeceğim. Bu kadar bak. Basit bu kadar. Bu kadar. dört. Alanı bir desimetre kare olan yüz elli adet kare şeklindeki fayanstan en az kaç tane fayans çıkarılırsa kare şeklinde bir zemin kaplanır? En az diyor. E şimdi kare kısmında olacağı için tam kare olması gerekir. Tamam mı? Tam kare olması gerekir. Neden tam kare olması gerekir? Çünkü şöyle bir alanımız var mesela. Kare olan bir alanımız var.
Evet, fayansımız kare. Tamam. Ee, kare şeklindeki zemini kaplayacağız. E şimdi kare zeminim var. Kare e, şeyim var. E, fayansım var. Arkadaşlar bunların şöyle düşünün. Şu kenarıyla şu kenarı mesela yaptığımda alanının tam kare olması gerekir. E yüz elli, e yüz elli tam kare bir sayı değil. E o zaman ben yüz elliden çıkartacağım. Kaç sayı çıkartmam gerekiyor? altı sayı çıkartmam gerekiyor. Niye? altı sayı çıkartırsam yüz kırk dört olur. Anlaştık mı? yüz kırk dört de nedir? on ikinin karesidir. Olur mu? Olur. O zaman diyeceğim ki yüz elliden altı çıkartmam gerekir diyeceğim. Peki geldik beşe. Diyor ki ifadesi K bir sayıya eşit. Bir dakika. Heh, okay, görünüyor. Görünüyor, problem. İfadesi bir tam sayıya eşitse K yerine K yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Kök içerisinde dokuz eksi K. Tamam. Şimdi bakın. dokuz eksi K. Buranın içerisinin tam karesi olması gerekir. bir olabilir, dört olabilir. Sonra birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi dokuz olabilir. E, zaten en fazla dokuz olacaktır. O zaman buradaki K'ye ne verebilirim? sıfır verebilirim ki içerisi dokuz olsun. Tam dışarı, dışarıya doğal sayı olarak çıksın üç diye. Peki bir olabilmesi için buraya ne vermem lazım? sekiz vermem gerekiyor ki dokuzdan sekiz çıkarırsam kök bir yapar. Kök bir de bir diye dışarı çıkar. bir de doğal sayıdır. dokuz olabilmesi için de zaten sıfır vermiştik. dört olabilmesi için de arkadaşlar beş vermem gerekiyor. sıfır verdim, sekiz verdim, beş verdim. Başka verebilir miyim? bir olabilir, dört olabilir, dokuz olabilir. Başka olamaz. birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi on altı. on altı olabilir mi? Olamaz. Zaten e, eşit ise k yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı. Yani biz doğal sayı eklediğim için sıfır, sekiz ve beş olabilir. Eksileri de ekleyebilirim aslında. Şimdi on altı olabilmesi için mesela ben k'ye kaç eklerim mesela? yedi ekleyebilirim. Yani eksi yedi eklersem mesela k'ye eksi yedi dersem mesela eksi eksi artı olur. Burası zaten dokuz ile yediyi toplarsam şey on altı olacaktır. O yüzden e, e, negatif ekleyemem. Çünkü doğal sayıların toplamı diyor. E, o zaman arkadaşlar sekiz ile beşi toplarsam kaç yapacaktır? sekiz artı beş artı sıfır kaçtır? on üçtür. Cevabı da Adana olacak. Peki altı. Üst yüzünün alanı bir desimetre kare olan kare şeklindeki yüz on iki adet fayansa en az kaç tane daha fayans ekleyerek kare şeklindeki bir zemin kaplanır? En az kaç tane ekleme yapacağız? Şimdi yüz on iki var. yüz on iki tam kare bir sayı değil. yüz on ikiden büyük. En küçük tam kare sayı kaçtır? yüz yirmi birdir. O zaman ben yüz yirmi bir yapabilmek istiyorsam bu sayıya kaç eklemem gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki dokuz eklemem gerekiyor. Yani yüz on ikiye dokuz eklersem yüz yirmi bir yapacaktır. Cevabım da C olur. yedi. Şimdi karekökünün değeri yedi ile sekiz arasında olan kaç farklı doğal sayı vardır? Ka- kaç farklı doğal sayıdan bahsediyoruz? Tamam, karekökünün değeri yedi ile sekiz arasında olan kaç farklı doğal sayı vardır? Şimdi buraya baktığımızda kök kırk dokuz ile kök altmış dört arasında olacak. Tamam mı? Okey miyiz? Bu aralıkta şimdi bakın.
Olan kaç farklı doğal sayı vardır? Mesela karekökünün değeri yedi ile sekiz arasında olan varsa mesela örnek veriyorum. Ee, ben buraya mesela elli yazabilirim. Sonra kök elli bir olur. Sonra kök elli iki olur. Sonra kök elli üç olur. Kök elli dört olur. Kök elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç. Bunları bu şekilde yazabilirim. Bunların hepsi arkadaşlar, bunların hepsinin değeri nedir biliyor musunuz? Bunların hepsinin değeri yedi ile sekiz arasındadır. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane vardır deyip Bolu'yu işaretleyebiliyoruz. Tamam mıyız? Tamam. Devam edelim. sekiz. sekiz. Gelsin mi sekiz? Gelsin. Görünüyor mu? Görünüyor. Tamam. Buna göre Gülce'nin oyuncaklarının sayısı kaçtır? Gülce'nin oyuncaklarının sayısı kök iki yüz doksan ile kök üç yüz elli arasında bir tam sayıdır. Şimdi kök iki yüz doksan ile kök üç yüz elli, iki yüz doksan. Şimdi on beşin karesi biliyorum iki yüz yirmi beş. on altının karesi olmaz. yirminin karesi dört yüz olacağı için bu zaten yirmi de olmaz. Oyuncakların sayısı yirmi olamaz. yirmi dört zaten olamaz. on sekiz de olamaz. Aslında on sekiz olur mu? on sekiz olabilir. Şimdi on sekizin karesi on sekiz. Mesela dedin ki ya ben on sekizin karesini hatırlamıyorum. Nasıl yapacağım? E direkt bak mesela çarp. Mesela sekiz kere sekiz altmış dört. altı, sekiz, altı daha on dört. bir kere sekiz, sekiz, bir kere bir, bir topladın. dört, iki, üç yüz yirmi dört. Demek ki burada üç yüz yirmi dört olacak. Peki bu üç yüz yirmi dört bu aralıkta mı? Evet, bu aralıkta. Demek ki cevabım Adana olacaktır. Mesela on dokuzun, hocam ben on dokuzun şeyini bilmiyorum ki. E, bilmiyor olabilirsin. Mesela de ki on dokuz ile on dokuz çarpmayı biliyorsun değil mi? dokuz kere dokuz seksen bir, sekiz, dokuz, e, sekiz daha on yedi, bir kere dokuz dokuz, bir kere bir bir topladım. E, bir, altı, üç yüz altmış bir. on altı, bir, aynen üç yüz altmış bir. Diyeceksin ki üç yüz altmış bir. Hmm, tamam. Yani şunu demek istiyorum. Arkadaşlar en başta direkt hesaplayamayabilirsin. Ama çarpma işlemini biliyorsun, bölme işlemini biliyorsun. Yap kurban olayım. Ne olacak sanki yani? <clears throat> Şimdi diyor ki buna göre en yakın tahmini kim yapmıştır? Evet, görünüyor, sıkıntı yok. Buna göre en yakın en yakın tahmini kim yapmıştır? Bir kasada kök yüz yirmi sekiz kilogram elma vardır. dört arkadaş kasadaki elmaların kütlesini aşağıdaki gibi tahmin ediyor. Bakın kök yüz yirmi sekiz. Şimdi kök yüz yirmi sekiz hangi sayılar arasındadır? yüz yirmi bir ile yüz kırk dört arasında tam kare sayı olarak yakaladığımızda. Yani kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasında. Yani burası aslında on bir, burası aslında on iki. Peki bu kök yüz yirmi sekiz Kime daha yakındır? Tabii ki on bire daha yakındır, değil mi? Baktığımızda on bire daha yakın olması gerekiyor. Mesela dokuz virgül on virgül dokuz. Hasan yapabilir mi? Hayır. on birden büyük bir sayı olması gerekiyor. Gitti. Sevcan on bir virgül iki. Evet olur. on bir virgül yedi on ikiye yakın demiş. Hayır olmaz. on iki virgül beş hayır olmaz. Ama Sevcan demiş ki on bir virgül iki demiş. O yüzden on bir virgül iki olur deyip Sevcan'a işaretleyebiliriz. on. Buna göre Mediha'nın aklından tuttuğu sayı kaçtır? Mediha aklından bir sayı tutuyor. Mediha bu sayının karekökünün değerinin yedi ile sekiz arasında bir sayı olduğunu ve tuttuğu sayının on ikinin katı olduğunu söylüyor. Tamam. Bakın şimdi. Şimdi aklından bir sayı tutuyor. Mediha bu sayının karekökünün değerinin yedi ile sekiz arasında olduğunu diyor. yedi ile sekiz arasındaysa o zaman kök kırk dokuz ile kök altmış dört aralığında olması gerekiyor. Bir sayının ve tuttuğu sayının on ikinin katı olduğunu söylüyor. on ikinin katı olması gerekiyor. Evet, aklından tuttuğu sayı yedi ile sekiz arasında bir sayı olduğunu, karekökünün değerinin yedi ile sekiz arasında olduğu. Bakalım. Mesela işte elli olabilir mi? elli on ikinin katı olmaz. on ikinin katlarını alalım direkt. Mesela on ikinin katını alsam, beş katını alsam altmış yapar. Ee, on ikinin altı katını alsam altı kere iki on iki bir, yetmiş iki yapar. Olmadı. Demek ki altmış olarak yazabilirim. Ee, altmıştır diyebilirim. Şimdi on bir. Yeni oluşan demir çubuğun uzunluğu hangi tam sayıya daha yakındır? Yukarıdaki uzunlukları verilen iki demir çubuk kaynak makinesi yardımıyla uç noktalarından birleştiriliyor. Demir çubuğun uzunluğu hangi tam sayıya daha yakındır? Şimdi kök kırk dokuz, kök kırk dokuz, kök kırk yedi kırk dokuza yakın olduğu için yedi diyebilirim. Tamam. Kök yüz seksen seksen bire yakın olduğu için dokuz diyebilirim. O zaman yedi ile dokuzu topladığımda on altı. O zaman ben diyebilir miyim? Bunların ikisini toplarsam on altıya daha yakın olacak bir sayı olması lazım. Çünkü bu yediye çok yakın. Bu da zaten kaça yakın? dokuza yakın. E bunları toplarsam on altı şeklinde ifade ederim. Cevap da Denizli olacaktır. Evet arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, e, kareköklü ifadelerin başlangıç noktası budur bakın. Başlangıcı budur. Çok bir şey var mı? Yok. Ama başlangıcı iyi atarsak, öğrenebilirsek güzel olur. Ben devam edeceğim. Bunlarla ilgili size de ödevler de hazırlıyorum. Biraz ödevlerle ilgili problem var sanırım. Çok veriyorsunuz falan diye. Arkadaşlar yapmaya çalışın. Yani mesela diyelim ki yapamadınız, örnek veriyorum. Takıldınız. Bakın burada kare kodu, kare kodu da koyduk. Bakın kare kodumu koydum buraya. Tamam mı? Şurada kare kod var. Çözemediklerinizi oradan bakıp dinleyebiliyorsunuz. Hiç problem değil. Tamam, Hasan Hoca her zaman yanınızda olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.